Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz fıkıh usulünün istimdadı, yani fıkıh usulünün dayandığı temel disiplinler ve fıkıh usulünün işlevi hakkında olacaktır. Fıkıh usulünün dayandığı temel disiplinler arasında kelam, Arap dili ve fıkıh disiplini zikredilir. Ancak Fahrettin Errazi ve Beyzavi gibi bazı alimler fıkıh ilminin zaten fıkıh usulünden neşet ettiğini, yani onun bir semeresi olduğunu iddia ettikleri için fıkıh usulünün istimdat ettiği disiplinler arasında fıkıh ilmine yer vermezler. Aynı nedenden olsa gerek Amidi ve İbn Hacib gibi bazı alimler fıkıh usulünün istimdat ettiği disiplinler arasında kelam, Arap diline yer verdikten sonra hükümlerin tasavvuruna temas ederler. Yani fıkıh bir bütün olarak bilinmesi gerektiğini değil de hükümlerin tasavvur edilmesine de bağlı olduğunu iddia ederler. Zerkeşi gibi bazı alimler ise usul fıkhın istimdat ettiği disiplinler arasında fıkhın yer alması gerektiğini net şekilde ifade ederler. Fıkıh usulünün istimdat ettiği disiplinlerin neler olduğu sorusu doğrudan fıkıh usulünün işleviyle de ilgilidir. Zira fıkıh usulünün istimdat ettiği disiplinler arasında fıkha yer vermeyenler fıkhın zaten usulü fıkhın bir semeresi, bir meyvesi olduğunu iddia ederler. Bundan ötürü onlar usulü fıkhı geriye dönük bir temellendirme olarak değil, fıkhı da inşa eden, geleceğe yönelik inşa fonksiyonu taşıdığını iddia ederler. Fıkıh usulünün işlevine temas edecek olursak bu konuda temelde üç farklı görüşün olduğu söylenebilir. Birinci görüşe göre usulü fıkhın inşa fonksiyonu söz konusu olmayıp geriye doğru bir temellendirmedir. Yani geçmişte mevcut olan hükümlerin nasıl ortaya çıktığını, bu hükümlerle deliller arasındaki irtibatı sağlama adına bir disiplin olduğudur. Bu günümüzde de Türkiye'de bazı akademisyenler tarafından sıkça dile getirilen bir iddiadır. Bunun temel nedeni fıkıh usulüne dair eser yazan müelliflerin zaman zaman kurucu imamlardan teorik anlamda farklı düşünmelerine rağmen bu farklılıkların furu fıkha yansımaması olduğu söylenebilir. Örneğin Şafii usulcüler pek çok konuda Şafii'ye muhalefet etmişlerdir. Fakat bu muhalefetleri furu fıkıhta onların farklı kanaate sahip olmalarına sebebiyet vermemiştir. Örnek vermek gerekirse, müçtehit imamlar büyük oranda sünnetin özellikle meşhur, güçlü olması durumunda Kur'an'ı neshedebileceğine kaildirler.
Şafii sünnetin hiçbir durumda Kur'an'ı neshetmeyeceğini iddia eder. Fakat Şafii mezhebine mensup pek çok usulcü diğer müçtehitlerin, diğer mezheplerin imamlarını da takip ederek sünnetin Kur'an'ı neshedebileceğini iddia ederler. Fakat usulcülerin bu konuda kurucu imamdan farklı düşünmesi, furu fıkıhta kurucu imamlardan farklı bir sonuca ulaşmalarına neden olmamıştır. Kanaatimizce bu görüş bazı açılardan isabetli olmakla beraber hakikati tam olarak yansıtmamıştır. Elbette Hicri dördüncü asırdan sonra belli bir mezhebe mensup olmanın yaygın olduğu, mezhep içi istidlalin büyük önem arz ettiği dönemlerde, alimlerin büyük oranda içtihattan kaçınıp e, mezhep içi içtihadı ön plana çıkardığı bir dönemde usul-u fıkhın inşa fonksiyonu taşımaması gayet makul ve tabiidir. Ancak bu usul-u fıkhın böyle bir fonksiyonu olmadığı anlamına gelmez. Aksine belli bir mezhebe, kurucu imama intisap edenlerin kendi tavırlarından kaynaklı bir husustur. Yani bu alimler müçtehit edasıyla hareket etmedikleri için belli bir mezhebin birikimine intisap ederek hareket ettiklerinden dolayı böyle bir yolu, böyle bir yöntemi takip ettikleri söylenebilir. İkinci görüş, fıkıh usulü geleceğe yönelik inşa fonksiyonu taşıyan bir disiplindir. Özellikle Fahrettin Errazi'nin, Abdülaziz el-Buhari'nin ve Beyzavi gibi usulcülerin e, fıkıh usulünün istimdat ettiği disiplinler bağlamında veya müçtehidin e, bilmesi gereken e, hususlar bağlamında yer verdikleri açıklamalar onların bu kanaatte olduğunu göstermektedir. Zira ismi geçen alimler fıkıh, usulü fıkhın bir semeresi, yani ondan neşet eden bir disiplin olarak gördükleri için usul fıkhın istimdat ettiği disiplinler arasında dahi fıkha yer vermezler. Bunun da ötesinde Fahrettin Errazi müçtehidin şartlarından veya özelliklerinden bahsederken müçtehidin fıkıh bilmesine dahi gerek olmadığına dair bir izlenim vermektedir. Üçüncü görüşe göre fıkıh usulünün işlevi hem mevcut olan hükümlerle deliller arasındaki irtibatı sağlamak, hem hükmü bilinmeyen meselelerde geleceğe yönelik inşa fonksiyonu taşımasıdır. Alimlerin ve usulcülerin genelinin bu kanaatte olduğu söylenebilir. Fıkıh usulünün işlevine dair şahsi kanaatimize göre bir zaviyeden değerlendirilerek e, mutlak şekilde geriye doğru bir temellendirme veya tamamen inşa fonksiyonu taşıyan bir disiplin olarak e, nitelendirilmesi doğru değildir.
Müçtehit imamların zihninde mevcut olan usulün, yani usulü fıkhın, yani fıkha dair genel prensiplerin veya delillerin onların fıkıh düşüncesini ciddi anlamda etkilediğini söylememiz mümkündür. Diğer bir ifadeyle Malik'in Medine ameli düşüncesi, Ebu Hanife'nin usule dair pek çok e, düşüncesi, mesela haberin kabul edilmesi hususunda Fukur Rabi, Umumu Belva ve benzeri pek çok e, argümanı, onun fıkıh disiplinini, fıkıh e, düşüncesinin şekillenmesine belirleyici olmuştur. Aynı şekilde Şafii'nin istihsan ve benzeri e, delillere yönelik yaklaşımı onun fıkıh düşüncesini etkilemiş olmalıdır. Ayrıca içtihat, tecdid ve ıslah düşüncesiyle hareket eden İbn Hazm gibi, İbn Teymiye, İbn Abdüsselam, Şah Veliyullah Eddihlevi gibi alimlerin usul anlayışı, usul düşünceleri onların furu fıkha dair kanaatlerini etkilemiştir. Usul fıkhın inşa fonksiyonu taşımadığını iddia edenler büyük oranda mezheplerin teşekkülünden sonra müntesip müçtehit veya müntesip veya mukallit bir alim olarak hareket eden usulcülerin usule dair farklı yaklaşımlarının furu fıkıhta farklı kanaate neden olmamasını e, örnek gösterirler. Bu onların yaklaşımlarının bir sonucu olmakla beraber usulü fıkhın ideali veya usulü fıkhın işlevinin olmadığı anlamına gelmez. Usul-ü fıkhın inşa fonksiyonu taşıdığına dair e, pek çok emare söz konusudur. Örneğin Şafii'nin sünnet ve hadis anlayışı, Ahmet bin Hanbel'in e, aynı şekilde hadis ve sünnet anlayışı, kıyasa ve reye mesafeli oluşu, Ebu Hanife'nin örf ve istihsan delillerine sıkça yer vermesi, İmam Malik'in Medine amelini e, ve maslahat-ı mürseleyi sıkça kullanması, bu ve benzeri pek çok e, yaklaşımın furu fıkha etki ettiği, furu fıkhı belirlediğini söylememiz mümkündür. Dolayısıyla usulü fıkhın veya usulün furu fıkhı etkilemediği, sadece geriye dönük bir temellendirme olduğuna dair iddiaya ihtiyatla yaklaşılması gerekir.